Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi önümüzde Porsche var. Bugün Porsche ile arabalar yine kayboluyor. Hep oluyor zaten. Neyse. Bugün konumuzu anlatayım. Bugün videomuz Porsche ile offroad yapmak. İlk serisini çekmiştim. İlk serisini Mercedes'le offroad yapmıştım. Bugün de karşımızda Porsche ile beraber yapacağız. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada videoya başlamadan önce zili açmayı unutmayın. Hadi daha fazla uzatmadan. Video. Giriyorum. Aa, Desert'tekine girecektim. Ama diğerini Desert yapalım. Tam hatırlamıyorum. Peki ne yapalım? Yine offroad yeri yok ama bir yer var. Ben hep niye videoyu başlarken şu oyunun sesini kısmayı unutuyorum acaba? Neyse, gidelim. Şuna. Bu oyuna bir hız sabitleyici gelmesi lazım ya. Porsche'un içi de güzelmiş. Bakın arkadaşlar, şöyle R'ye taktığımızda, N'ye taktım yanlışlıkla. Abi R'ye gitmiyorum. Ha. Arkada park etme sensörü açılıyor. Ve bu benim bayağı bir işime yarıyor. Manuelde gidelim. Abi freni hissedeceksin. Fren diyorum. Vitesi. 5. viteste gidiyoruz. 6'ya atalım. Şimdi biraz yavaşlayalım çünkü orada HGS ve OGS var. Gişe. Güzel bir şekilde geçtik. Şöyle farlarımızı yakalım. Önümde X6 var. Pardon, X5 mi tam bilmiyorum ama. Olsun. Şuradan dönüyorum. Vitesi 2'ye alalım. Dur ya, manuelde gidelim şimdi. Arkadaşlar. Dış kamerayı çık. Aa, arabanın arkasına ne oldu? Arabanın arkasını gördünüz mü arkadaşlar? Fara bakın. <laughs> Çok saçma. Abi bir sabah olsa da keşke. Porsche basık değil. Offroad yaptığımız için. Aslında bugün golfle yapacaktım ama bari Porsche ile yapalım derim. Golfle de yapabilirim, yorumlara yazın istediğiniz arabaları. Tüm arabaları alırım.
Paralı arabaları da yazabilirsiniz. Onları da insanlar takas yapıp alabilirim. Bugün Rusya serverına girdim arkadaşlar. Şu farı kapatalım bu arada, sabah oldu. Akü etmesin. Rusya şeyine girdim. Dodge Viper vardı bende biliyorsunuz. Size diğer videoda göstermiştim yine aldığım arabaları tanıtırken. Bugatti ile takas yaparak aldığım Dodge Viper. Adamda M4 vardı Rus serverında. Adama takas attım, kabul etmedi ama başka bir BMW M4 buldum. Gene paralı olandan, 81'leri olandan. Gene kabul etmedi. Ama hiç kimse kabul etmedi ama ben onu bir gün alacağım kesinlikle ya. Neyse, utanmadan hadi offroad yapalım. Düz yolda gidiyor araba. Şöyle dağlara çıkalım. Aa, taşa çarptık işte. Bu arada araba ağlıyor şu an. Arabayı kullanamıyorum ki. Araba çamur renginde. Arabanın rengi zaten böyle güzel oluyor. Porsche bu renk yakışıyor. Panamera'ya da öyle. Abi çok boşluk var. Neyse, şurada bir tane daha gördüm, oraya gidelim. İlk şuradan bir benzin alalım mı? Hem yolda kalırız. Aa, tamirci de varmış. Çok güzel, tamir ederiz. İlk tamir edelim. Benzin bitmek üzere çünkü benzinimiz çok az kaldı. Hemen geri gidelim. Tamam, geri gittik. Hemen gaz istasyonuna giriş yapıyorum. Yaptım. Of, arabamız da çamur oldu bayağı. Ama daha çok çamur olacak. Bakın arkadaşlar, üstte sunroofumuz var. Şöyle yakınlaştırayım bakın. Çatı açtım yanlışlıkla. Şöyle. Aa, içeride ne yaptığımız gözüküyor. Hadi abi. Ya ben seni fulllemen... Tamam, fullleyelim. Ama hadi. Yani bu arada 3D Car Driving Cross'ı bugün çekeceğim. Evet, bugün çekeceğim 3D Car Driving Cross'ı. Siz tam yarın silebilirsiniz bu arada çünkü yarın da çekme ihtimalim var ama yani bugün çekme ihtimalim daha yüksek en azından. Ama da bu şaka maka çok iyi tırmanıyoruz. Bir de araba o kadar güçlü bir araba değil. Oh.
Yani güçlü de tabii ki. Çok güçlü değil. Normal. Yani mesela Mercedes ondan bir iki tık daha güçlü diyebiliyorum. O gene arabanın önü gitmiş. Ben bu arabayı nasıl anlasam bir şey oluyor ya. En azından tamir paralı değil. Bu arada yıkatmak paralıymış arkadaşlar. Onu daha ben yeni öğrendim. 2000 lira yani bir yıkatmak için çok yüksek bir rakam. Benzini bile 150, yani deponuz full değilse hiç dibindeyse 150'ye falan 160'a bazen 180'e falan doluyor. Aha çıktık. Keşke oyunda arkadaşlar bayrak olsa da Türk bayrağını şuraya dağımıza assak. Değil mi? Keşke. İnşallah öyle bir şey gelir Car Parking'e. Bu arada Car Parking'e en çok gelmesini isteyen arabam size söylüyorum. Tesla'nın gelmesini istiyorum. Tesla gelirse inşallah elektrikli olur. Car Parking'e. Elektrikli bir araba gelirse inşallah gelir bu arada. Onun hani nasıl yakıtlı arabaları benzinlikte şey yapıyoruz. Tesla'ya da ya da diğer elektrikli arabaları da İnşallah bir elektrik istasyonu yaparlar. O zaman oyun çok güzel olabilir. Tesla'yı da inşallah yine 600-700 bin yapmazlar, şöyle 200-300 bin yaparlar Tesla gelirse oyuna. Çünkü çok gelmesini istediğim bir araba Tesla. Model X olsun, Model 3 olsun, S olsun, Roadster olsun. En azından bir tane bile gelse çok güzel olur. Hemen onu almak isterim yani. Neden alırım da. Siz hangi arabaların gelmesini istiyorsunuz? Ben Passat'la Doblo'nun gelmesini de çok istiyorum. Ama ilk Passat'ın gelmesini istiyorum aralarından. Bu arada Audi için para biriktiriyorum. Audi alıp arkası Passat'a benzediği için bir tane modelinin onu Passat'a çevirmeye çalışacağım. Sonraki günlerde ve videolarda. Bu arada sohbeti daldık da araba çıkamıyor. Dermişim. Evet çıktı. Bu arada 5 like gelirse devamı gelecek. Aha. Uy. Fena zıpladı.
Şuradan açalım. Acaba diğer offroad yerlerine de mi gitsek şimdi? Burası daha iyi değil mi? Daha yüksek. Şurada haritadan baktığımda şurada bir yer var ve ben şuraya doğru gidiyorum. FPS 33. Yani iyi FPS. Grafikleri full yaptığımızda acaba kaç oluyor? Oo, takla 1000 tane takla attık be. Bir yerdeymiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Porshe ile offroad yaptık. Gördüğünüz gibi. Arabayı gene haşat ettik. Aslında benzinimiz var ama araba çok da kirlendi, çamur oldu her tarafı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama ilk bir şey göstereceğim. Arabanın içi çok güzel. Yani koltukları çok güzel. Kapatmadan önce bunu diyeceğim. Ve şu arka ekranın park etmesi konforunu size göstereyim. Bakın. Hemen şöyle park oldu. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.